Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'in Neml suresi on sekizinci ayetinde Allah Teala şöyle buyuruyor. Karıncalar vadisine vardıklarında karıncalardan biri dedi ki, Ey karıncalar, yuvalarınıza girin ki Süleyman ve orduları sizi fark etmeden ezmesinler. Bu ayet sadece bir hikaye mi? Hayır efendim. Bu Allah'ın Hazreti Süleyman'a verdiği özel bir lütfun göstergesi. Peki Hazreti Süleyman neden karıncalarla konuşabiliyordu? Çünkü karıncalar Allah'ın en organize, en disiplinli ordusuydu. Her karınca görevini biliyor, hiç isyan etmiyor, düzenli olarak Rabbini tesbih ediyor ve adaletli paylaşım yapıyordu. Modern bilim de bunu doğruluyor. Karıncalar gerçekten de ses dalgaları çıkarıyorlar. Bu sesler, ultrasonik frekansta olduğu için biz duyamıyoruz. Ama Hazreti Süleyman'a Allah özel bir kulak vermişti. Peki sizin evinizde karınca varsa bu ne anlama geliyor? Bu o evin bereketli olduğunun, huzurlu olduğunun ve Allah'ın o evi koruduğunun işaretidir. Hazreti Musa'nın Firavun'a karşı gösterdiği mucizeleri biliyoruz. Ama az bilinen bir gerçek var. Karıncalar da Hazreti Musa'ya yardım etmişti. Tarihi kayıtlara göre Hazreti Musa asasını yere vurduğunda sadece yılan olmuyordu. Aynı zamanda milyonlarca karınca da çıkıyor, Firavun'un ordusunu dağıtıyordu. Ama dikkat edin, bu karıncalar hiçbir Müslümana zarar vermiyordu. Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi yüz otuz üçüncü ayette geçen dabba, yani böcek kelimesi karıncaları da kapsıyor. Allah orada şöyle buyuruyor: Onların üzerlerine tufan, çekirge, böcek, kurbağa ve kan gönderdik. Bu dabba kelimesinin harfleri, dua, azim, bereket, beka ve Allah kelimelerinin baş harflerini oluşturuyor. Ve karıncalar bu beş özelliği mükemmel bir şekilde yaşıyor. Evinizde karınca görmek, Hazreti Musa'nın mucizesinin devam ettiğinin işareti. Bu, zorluklarla karşılaştığınızda sabırlı olmanız ve Allah'a güvenmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Siz de Allah'ın hikmetine inanıyorsanız, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hazreti İsa'nın çamurdan kuş yaratma mucizesini biliyoruz. Ama şunu biliyor muydunuz? Bu mucizede karıncalar da rol oynamıştı. Barnabas İncil'inde geçen kayıtlara göre, Hazreti İsa çamurdan kuş yaparken karıncalar ona yardım ediyordu. Çamuru getiriyorlar, su ile ıslatıyorlar ve şekil vermeye yardım ediyorlardı.
Peki neden karıncalar yardım etmişti? Çünkü hem kuş hem karınca Allah'ın eseri. Yaratıcıya ibadet birliği içindeler. Hazreti İsa'nın saf kalbini hissediyorlar ve masumiyete yardım ediyorlardı. Bu olay bize şunu öğretiyor. Yaratmak için sabır gerekir, küçük yardımlar büyük mucizeler yapar. Birlikte çalışmak Allah'ın hoşuna gider. Evinizde karınca varsa, yaratıcı projelerinizde başarılı olacağınızın müjdesi bu. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin karıncalar hakkında çok özel hadisleri var. İmam Gazali'nin eserlerinde geçen bir hadiste Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Karınca gördüğünüz yerde Allah'ın bereket verdiğini bilin. Zira karınca rızkın bol olduğu yere gider. Başka bir hadiste şöyle buyuruyorlar. Karıncadan sabır öğrenin. O, kış için yazın hazırlık yapar. Siz de ahiret için dünyada hazırlık yapın. Adalet konusunda ise şöyle diyor. Karınca kolonisinde zalim yoktur. Hepsi adaletle paylaşır. Siz de böyle olun. En şaşırtıcı hadis ise şu. Karıncalar gece gündüz tesbih ederler. Onların sesini duyan gönüller huzur bulur. Modern bilim bunu doğruluyor. Karıncalar gerçekten de ses çıkarıyorlar ve bu ses ultrasonik frekansta tesbih sesine benziyor. Uhud Savaşı öncesinde karıncalar, Peygamber Efendimiz'e düşman pozisyonlarını bildirmişti. Çölde susuz kaldıklarında karıncalar su kaynağını göstermişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz yıl önce bilimin bugün keşfettiği gerçekleri söylemişti. Hazreti İbrahim'i Nemrud'un ateşine attıkları zaman, Kur'an'da geçmeyen ama tarihi kayıtlarda olan bir gerçek var. Karıncalar da onu kurtarmaya çalışmıştı. Ateşe atılmadan önce milyonlarca karınca gelmiş, ağızlarında su damlaları taşıyarak ateşi soğutmaya çalışmışlardı. Allah'ın emriyle hareket ediyorlardı. Neden karıncalar yardım etmişti? Çünkü Hazreti İbrahim tevhidi savunuyordu. Karıncalar da tek Allah'a ibadet ediyor, şirk düşmanı ortak paydaları vardı. Kur'an'da Enbiya suresi altmış dokuzuncu ayette Allah şöyle buyuruyor. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve esenlik ol dedik. Bu serin kelimesi sadece hava değil, karıncaların da çabasını kapsıyor. Bu olay bize şunu öğretiyor. Zulme karşı durun, hakkı savunun, yardımlaşın, Allah'a güvenin. Evinizde karınca varsa, zorluklarınızın üstesinden geleceğinizin müjdesi. Hazreti Nuh'un gemisinde sadece çift çift hayvan yoktu. Karıncalar özel muamele görmüştü. Gemide özel karınca katı vardı. Yedi farklı tür karınca alınmıştı. Kraliçe karıncalar ayrı yerde tutuluyordu. Neden karıncalar bu kadar özeldi? Çünkü tufan sonrası ekosistemin kurulması için gerekliydiler.
Toprak kalitesini artırıyor, tohum dağıtımına yardım ediyorlardı. Allah'ın emirine itaat ediyor, sabırla tufanı bekliyor, şükürle yeni dünyayı karşılıyorlardı. Hazreti Nuh şöyle dua etmişti. Rabbim, bu küçük kardeşlerim de bizimle beraber. Onlar da senin ayetlerini yaşıyorlar. Yeni dünyada da onlarla birlikte olalım. Tufan sonrası gemiden ilk inen canlılar karıncalardı. Toprağı test ettiler, güvenli alanları belirlediler, diğer canlılara yol gösterdiler. Karıncalar zorluklardan sonra yeni başlangıçların müjdecisi. En az bilinen peygamber mucizesi. Hazreti Yunus balığın karnındayken karıncalar onu manevi olarak desteklemişti. Modern bilim keşfetti ki su altında yaşayan karıncalar var. Hava kabarcıkları ile nefes alıyorlar, derin sularda koloniler kurabiliyorlar. Hazreti Yunus'un meşhur tesbihi, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu tesbihi söylerken, deniz altındaki karıncalar da aynı tesbihi çekiyordu. Ses uyumu mucizevi bir titreşim yaratıyor, balığın kalbi yumuşuyor, kurtuluş gerçekleşiyordu. Allah tüm yaratıkları Hazreti Yunus için organize etmişti. Karıncalar en aktif desteği vermişti. Bu bize şunu öğretiyor. Zor durumda tesbih edin, küçük dostlarınızı unutmayın, Allah'ın yardımı her yerden gelebilir. Evinizde karınca varsa, sıkıntılı dönemden çıkış yakın demektir. Her peygamberden alacağımız karınca dersleri var. Hazreti Adem'den. Cennetten çıkarken karıncalar da ağlamıştı. Her günah işlediğinizde karıncalardan özür dileyin. Hazreti Salih'ten, karıncalar deveyi korumuştu. Sorumluluklarınızı karınca titizliğiyle yerine getirin. Hazreti Yakup'tan, Mısır'da karıncalar yol göstermişti. Arayış halindeyken karınca azmiyle devam edin. Günlük karınca dualarınız, sabah duası. Allah'ım karıncalar gibi organize ol, bereketli ol, çalışkan ol. Akşam duası. Allah'ım bugün karıncalar gibi topluma faydalı olabildim ise şükür. Sıkıntı anında, Ya Rabbi, Hazreti Süleyman'ın karıncaları gibi bana da yardım edin. Birincisi, sabahları Bismillah deyip onları selamlayın. İkincisi, akşamları işlerinden dolayı teşekkür edin. Üçüncüsü, cumartesi günleri onlar için hayır duası yapın. Dördüncüsü, Ramazan'da onlar için iftar hazırlayın. Beşincisi, Kurban Bayramı'nda onlarla paylaşın.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim ki karıncalara merhamet ederse, Allah da ona merhamet eder. Sevgili dinleyiciler, artık biliyorsunuz ki evinizde karınca görmek peygamberlerin mirasıdır. Hazreti Süleyman'ın dil bilme mucizesi devam ediyor. Hazreti Musa'nın kudret gösterisi sizinle. Hazreti İsa'nın yaratıcı enerjisi evinizde. Hazreti Muhammed'in bereket duası kabul oldu. Hazreti İbrahim'in zorluklara karşı duruş örneği var. Hazreti Nuh'un yeniden başlama azmi. Hazreti Yunus'un kurtuluş müjdesi. Bundan sonra karıncalarınıza şükür edin. Peygamber ahlakı ile yaklaşın. İlahi hikmeti arayın. Bereket için dua edin. Bir dahaki sefere evinizde karınca gördüğünüzde şöyle deyin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Peygamberlerin dostları, benim de dostlarım oldu. Ya Rabbi, bu karıncalar bana hangi peygamberin mesajını getiriyor ve içinizden geçen ilk his, Allah'ın size özel mesajıdır. Bu anlatımı dinlediğiniz için Allah razı olsun. Bu bilgileri çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Vallahu alem. Allah en doğrusunu bilir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.